Bazen ehli sufi buradan yıkılır. Kendince sufi ya, şeytan ona bulaşmayacak zanneder. Asıl şeytan sufilere bulaşır. Asıl şeytan sufilerle uğraşır. Şeytanın uğraştığı tek varlıklar, tek grup sufi grubudur. Neden? Öbürkünler zaten elinde çal çal oyna onlarla. Onun zaten kancayı takmış, çilbiri takmış ona. O onunla dost olmuş. Gel geliyor, git gidiyor, yat yatıyor. Ona bir şey demesine gerek yok. Ona giydirmiş şapkasını, elbisesini. O onun askeri. O ona tabi zaten. Ona kalkıp husisi bir vesvese vermesine, ona kalkıp husisi bir şey öğretmesine gerek yok. Neden? O onun askeri zaten. Kimle uğraşacak? Şeytanın nasıl mücadele ettiği alan kim? Sufiler. Onlar ahlaklarını düzeltmeye çalışıyorlar. Onlar Allah'ı hakikat noktasında sevmek, hakikat noktasında tanımak, hakikat noktasında bilmek, hakikat noktasında iman etmeye çalışıyorlar. Şeytanın asıl mücadele edeceği kavim bu sufi kavmi. Şeytanın mücadele ettiği kavim peygamberlerdir. Ondan sonra velilerdir. Ondan sonra sufilerdir. Ondan sonra normal Müslümanlardır. Ondan sonrasını uğraşmaz zaten. Onlar kendi kucağında zaten. Şeytan asıl sufilerle didişir. Onlarla mücadele eder. Onlarla savaşır. Onu içkiye götürmek ister. Onu kumara götürmek ister. Onu fuhşiyata götürmek ister. Onu nefsaniyete götürmek ister. Onun gözünü dünyaya çevirmek ister. Onun gözünü kadına, onun gözünü fahşiyata, fuhşiyata, onun gözünü kötülüğe çevirmeye çalışır. Hadi buna bir laf söyle. Hadi buna bir çemkir. Hadi buna bir laf söyle. Bunu indir aşağı. Hadi buna öyle hakaret et ki bu çöksün. Hadi bunun öyle eksikliklerini söyle ki bu yolunu değiştirsin. Hadi bunu öyle gambazla ki bu dünyasını değiştirsin. Şeytanın işi odur. O güne kadar senin hiçbir işin sıkıntılı değildir. O gayet normal. Neden? Nefisle mücadele etmiyorsun ki. İslam'ı yaşayacağım diye bir derdin yok. İslam'ı öğreneceğim diye bir derdin yok. Allah'ı seveceğim diye bir derdin yok. He işte kandilden kandile Allah aklına gelecek. Cumadan cumaya Allah aklına gelecek. Yolda kediye bir tane bir süt vereceksin, cenneti kazanacaksın. Harika, böyle şeytan küçücük yaptığın şeyleri senin gözünde devasa bir hale getirecek. O bir tane aç doyurdu. Ne iş yaptı, ne iş yaptı. Sen ne 5 vakit namaz kılıyormuşsun? Hiç aç doyurdun mu sen? Aa!
Ben bugün bir aç doyurdum. Ha, namaz kılmışsın sen, ne olmuş? Tabii. O bir tane aç doyurdu. O bir fakire 1 lira verdi. Oho! Cenneti satın aldı o. Sen habire namaz kılacağım diye uğraşıyorsun, için çıfıt çarşısı senin. Sen bir de sufi olacaksın, gidip bir de sallanıyorsunuz orada siz, kafa sallıyorsunuz. Ama o bir kedi besledi bugün. Zavallı kedicik orada öyle üşümüş, perişandı. Ya onu aldı, süt verdi, onu aldı, kapının eşiğine götürdü. Ya cennetlik oldu o. Sen vay Allah'ı zikredeceğim de uğraş. Boş boşuna. Neden? Sen bir kediye süt vermedin ki. Ya o yüzden sen boşunasın. Şeytan bu hale getirir insanı. O biliyor musun o kim? Kim? Onun dedesinin dedesinin dedesi dervişti. Sen şimdi derviş olacağım diyor. Sen misin derviş? Ya neden? Ya onun dedesinin dedesi dervişti. O yüzden o derviş sülalesinden ya. Sen istediğin kadar derviş olacağım diye uğraş. Asıl derviş o. Ya şu camiye gidenler var ya, evet. Boşu boşuna gidiyorlar. Ya neden? Ya onların içi çıfıt çarşısı. Ya ben öylesine ibadet ediyorum, öylesine kendi kendime kalbim temiz ki namaz kılanların cami cemaatinin bir anlamı yok. İşte şeytan böyle küçücük kırıntıları onun gözünün önünde Uludağ gibi yapar. Onun gözünde o küçücük kırıntı Uludağ'dır. Onunla böyle dolaşır. Şeytanın işi bu. Dikkat et. Sufi de böyle aldatır. Sufi de böyle amanın ne ders çekti ya, Allah Allah. Bir ders çekti, bir ders çekti. Bütün sufilerin çektiği ders nerede ki onun yanında? Şeytanın işi budur. Şeytan işi gücü müminleri, Müslümanları, sufileri kandırmaktır. İşi gücü budur. O yüzden konuşurken, bakarken, dinlerken, yürürken her halükarda Davut'a söylediği gibi, ey Davut uyanık ol. Ey Davut uyanık ol. Şeytan seni alt edebilir her an. Kibirlenme, hasetlenme, şiddetlenme. Diline sahip çık, gözüne sahip çık. Uyanık ol.